Oğlum hep Ahiyan okuyorsun, yeter ya. Başka bir şey bilmiyor musun ya? Zaten aşı oldum, kolum çok ağrıyor. <clears throat> Tebrikler, çok yollar geçtin, en sonunda denizi buldun. İstanbul'a merhaba de, o köprüleri yıkan pense bende. Ne gidişler ne de gün sonu bana koymaz artık son metrodan beri. Bilen bilir, çoktan kaybetmiştik beklenenleri. Giden gider, maalesef eskiler her gün metro durağında en sert yalanlar enfes dudağında zehrin başımda sağ sularda girdiğim her güçlük sende patladı bu iyi her günlere sende paydos. Günlerden aydın, vur kır git bilmem ne faydan. Sana her şeyi açık etmiştim, canım yandı çok canın isterken. Kumpasın içinden çık, daha neler olmuş gör, bütün renklere dağılıyor bak. Gözlerim aynı kara, tüm umutlarım oturmuş göğsümde ağlıyor. Yolunda başım belalı, günaydı ve gitti, bu yanlış mı doğru? Oturduk eğri ve düştük, çok savaştık en dibinde bulaştık. Çoğu da benle değil açken ne olur insanlar ayılayım her gün. Aynadaki bu ben yeterli, rahat ol zaten. Kimsesi yokmuş bu halim, dağıtıp kendini atıyor.
Şeytan üstümüzde konuşuyor.
Yüzüm dar ağacından asılır vebali kaldırır mısın uğrunda? Ne seneler harcadım yanmış gururunda, ötesinde parçalar yanar canım. Yüzüm dar ağacından asılır vebali kaldırır mısın uğrunda? Ne seneler harcadım yanmış gururunda, ötesinde parçalar yanar canım. Yüzüm dar ağacından asılır vebali kaldırır mısın uğrunda? Ne seneler harcadım yanmış gururunda, ötesinde parçalar yanar canım. La di da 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 la da di da da dam la di da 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 dam la di da da da.